Görebiliyor musunuz? on beş dakikam var ve SmackDown hakkında konuşmam gerekiyor. <laughs> Odamı görebiliyorsun falan filan. Şu an hani çok hızlı yapıyorum her şeyi açıkça söylemek gerekirse. Ee, burada notlarım var. SmackDown'un draft bölümünden hemen bahsedelim. Bakın buradan Arda çeviri de şuradaki e, Rant'ta kimler oldu. Şurada genel olarak show hakkında notlarım var. Hızlıca değinmek istediğim her konuya değinip e, düşüncelerimi söyleyip kaçıyorum arkadaşlar. E, KeroWrestling normalde bu kadar kısa olmaz. Normalde canlı olur ama bugün dediğim gibi özel bir durum. Ee, evet, show başlıyor. Draft'la başlıyoruz direkt. Kuru kuru başlıyor draft açıkçası ama yine en azından bir entrika, bir şeyler oluyor yani. Normalde hiç olmazdı böyle. Geçen draftlara bakıyorum. Hani normalde ya draft yapmazlar, hani draftın ismini bile söylemezler, arka alanda olur bu ya da yaparlar berbat olur. Bu da yani berbat değildi de berbatın hani bir tık üzerindeydi. Daha da iyi olabilirdi. Nasıl olabilirdi abi? Genel olarak ondan bahsetmek istiyorum şova geçmeden önce. Eskileri hatırlarsınız değil mi? Sürekli Raw'da olan Undertaker bir anda SmackDown'a geçtiği söylenen, Vince gelir böyle kasvetli kasvetli böyle Undertaker'ı alıyorum falan der. Seyircilerden reaksiyon duyarız falan filan. Sonra bir baktık Undertaker reaksiyonu böyle sinirleniyor falan. Niye lan beni niye aldın işte o şova. Kane'in reaksiyonunu falan. Bütün hani e, arka alan reaksiyonunu falan görürüz böyle. Bir olay olur, bir entrikası olur. Ondan sonra en sevdiğim benim iki bin sekiz iki bin dokuz dönemlerindeki SmackDown versus. Raw. Hatta bazen E C bir keresinde E C W'de olmuştu. Hani maç yapıyorlar abi SmackDown ve Raw Superstar'ı. SmackDown'un Superstar'ı mı kazandı? O zaman SmackDown bir draft pick alıyor. Mesela çok güzel bir şey bu. Bu sayede maçların da bir önemi oluyor, anlatabiliyor muyum? Hem hikayeli maçlar yaparsan hem bu maçları eklersen şovun mesela çok da eğlenceli geçer. Ya neden bunları yapmıyorlar anlamıyorum ama neyse. SmackDown Superstar yendi. SmackDown Superstar gelecek. Ekranda görüyoruz bın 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 dönüyor böyle hani drum rolls. Ondan sonra boom. Hani ne kadar güzeldi abi, hatırlarsınız hani. Biliyorsunuzdur zaten hani biz e, genel olarak Türkiye'de iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on tarihlerinde Fox'ta coştu ya. Herkes, çoğu insanın e, Pro Wrestling izleme serüveninin başlangıcıdır o seneler diye tahmin ediyorum. Orada hani John Cena'nın mesela iki kere draft olduğu olay falan vardı. Hani saçma bir olaydı. Zamanında çok sinirlenmiştim ama dönüp bakınca yine o bir olaydı. Yani e, Raw, Raw SmackDown'ın şey olması gerekiyor kısacası. Olay olması gerekiyor. E, boş geçiyordu çoğu draft. Dediğim gibi en azından burada bir iki olay oldu. Ne olduklarına da hemen gelelim şimdi. E, draft'ı kuru kuru başlattı. Stephanie geldi böyle m demeden, hani merhabanın m'sini falan bile diyemeden. Evet, ilk draftlarımıza geçiyoruz. Roman Reigns. Hani biraz heyecan kat şuna, biraz showmanship kat. Hani ben deli deli değilim herhalde değil mi? Ben pro wrestling'den bahsetmiyor muyuz burada? Bütün olay zaten showmanlik değil mi? Entrika değil mi yani?
Her neyse. Ee, dediğim gibi dünyanın en kötü şeyi değildi. En azından birkaç şey yaptılar. Ee, önemli notlardan bir tanesi Roman Reigns SmackDown'da tabii ki de orada devam edecek şampiyondu. Bütün şampiyonlar kısacası e, neredeyse hepsi önemli olanların e, aynı yerde aynı brandde kaldı. Hani herhangi bir şampiyon şu an brand değiştirmedi. Onu diyebiliriz. Drew McIntyre Raw'da, e, SmackDown'da Roman Reigns var. Ama şöyle bir ilk roundda şöyle bir değişiklik oldu. Seth Rollins. Seth Rollins Raw'dan SmackDown'a geçti. O biraz şaşırtıcıydı. Acaba Rey Mysterio ile olayları bitti mi falan filan dedi hani spikerler de, ben yüzde yüz emindim Rey Mysterio. Çünkü çok ulu ortada biterdi. Anlamsız bir şekilde garip biterdi yani. E, aralarındaki hikaye, hikaye zaten e, günün işte draftın ilerleyen dakikalarında Dominic ve Rey Mysterio'nun da e, SmackDown'a geçtiğini duyduk. Herhalde bütün güzel hikayeleri buraya alıyorlar abi. Çünkü bak Roman Reigns'in hikayesi güzel burada. E, Seth Rollins, Rey Mysterio hikayesi, Dominic hikayesi güzel. Onu da SmackDown'a aldılar. E, Big E'nin hikayesi güzel. Onu da SmackDown'da şu an. <laughs> Yani e, hayırlısı diyorum. Raw'a iyi şanslar diliyorum şimdiden. Okey. E, çünkü bak Raw'a bunları alıyorlar. Raw'da bıraktıkları kişi kim? Ricochet. Ricochet gömdükleri adam yani. Öyle bir gömdükleri adam ki onu onu bırakıyorlar işte. Her neyse. Ee, Big E ile Sheamus'ın beş yüzüncü maçı oldu. Çok güzel olmasını beklemiyordum. Güzel oldu. Ringten çıkana kadar çok yorulmuştum. Hani izlemek istememiştim maçı da. Ringten çıktılar, arka alana gitmeye başladılar. Hani trash talking yaptılar, birbirlerine vurdular falan filan. Başta Sheamus böyle gidikti falan. Sonra iyice hani yaralandı Sheamus. Ondan sonra Big E'nin de başına bir sürü şey geldi. Ee, bayağı hani A E W'nin Parking Lot Brawl'ını izlemişler. Biz de bunu yapak demişler ama güzel yaptılar. Hakkını vermek lazım. Bu şovdaki en güzel maçtı bu. Ee, beğendim gerçekten. Big E'den soğumuştum biraz. Hani bu singles e, run'ının çok iyi gittiğini düşünmüyordum da bu maçla birlikte beni tekrar kendi yanına çekmeyi başardı Big E. Ee, devam ediyoruz. Bundan sonra e, bu maçtan sonra mı oluyor artık sıralamasını tam bilmiyorum ama ee, ha Sheamus evet sarkastik falan böyle trash talking yapıyor. Şey yapmıştı hani, pankekleri çok seviyorsun, al sana yumurta, yumurta lazım değil mi pankek yapmak için falan filan diyor. Efsaneydi o da. Sonra tabii maçın sonu çok güzel bir big endingle bitiyor zaten. O orada dedim ki ha, tamam bu maç favorim şu an. Ee, big ending'i mükemmel yapıyorlar abi. Ee, iyi maçtı yani, dediğim gibi gecenin iyi maçıydı. Devam ediyoruz. Big E segmenti var. Böyle hu hu falan yapıyor işte, ciddiyim artık falan filan derken bir anda ünlü Hollywood aktörü, ünlü e, oyuncu Xaiver Woods dönüyor. Kofi Kingston dönüyor. New Day artık geri döndü arkadaşlar. Sakatlıkları falan kalmadı kısacası. Hepsi geri döndü. Ee, ben direkt burada zaten not almışım hani Big E'de bir gariplik var diye. Ee, bunun sebebi de hani chant'ini yapıyorlar falan filan. Hani New Day hep hype olur. Hep heyecanlı olur, hırslı olur. En hırslısı, en bağıranı, çağıranı, en çok hareket edeni, yırtmayayım defteri, Ee, Big E olurdu. Big E Langston olurdu. Ama burada hani chant'in bir kısmını söylüyor. Ha, ondan sonra <laughs> gülümseyip hani devam etmiyor.
Hani dağlar kadar fark var kısacası davranışında. Aha dedim ya burada heel turn olacak ya da bunların başına bir şey gelecek. Gelirse şaşırmam ama gelmezse de şaşırmam. Çünkü adamlar altı yıldır hani ayrılmıyor hiçbir şekilde, hiçbir nedenden dolayı. Ee, ama geldi. Geldi ve beni şaşırttı açıkçası. Dediğim gibi altı senedir ayrılmalarını bekliyorum. Artık umudu kesmiştim. O yüzden yakaladı beni burada W W E. Ee, sadece tek beğenmediğim şey ne oluyor abi? Ee, geldi New Day. Hani e, tam yedi dakikam varmış, hızlı bitirelim bunu. New Day geldi, direkt şampiyonluk maça çıktı, şampiyonluğu kazandı. Tamam, hani hikaye için güzel bir şey bu, olması gereken bir şey de lazy writing deniyor yani tembelce yazılmış bir hikaye bana sorarsanız daha güzel, daha mantıklı yapılabilirdi. Ama W W E'den tabii bunu yıllardır beklemiyorum biliyorsunuz. Her neyse, günün sonunda güzel bir an gördük. Ee, geleceğim oraya da. Ee, Stephanie yine ikinci round için çıktı, bir şeyler zırvaladı. Stephanie eşittir cringe yazmışım notlarıma. Anlayın artık. A J Twitch'ten promo kesti abi. Dünyanın düz olduğunu <laughs> söylediği koltuktan. Aynı zamanda W W E'ye promo kesti. Keşke biraz daha profesyonel bir kamera bulsaydı. Daha profesyonel gözüken bir ortamda daha profesyonel bir şekilde çekseydi promoyu ama neyse. Neyse yani. Ee, biraz gözüme takıldı açıkçası. Hani kaç bin milyon kişinin izlediği, hani bir milyon kişi izliyor da yine de bir milyon kişi az değil. Ee, izlediği bir şovdasın abi. Buradan hani benim çektiğim babda <laughs> böyle, hatta benim şu anki kalitem bile daha iyi olabilir A J Styles'ınkinin. Yani üzücüydü o biraz. Aklıma takıldı açıkçası. Belki sizin takılmamıştır da. Ben hani YouTuber olduğum için bu tip hani işin bu kısmına da baktığım için. Yani A J bir de hani Twitch falan yapıyor. Yani ekipman da vardır mutlaka. Kendi webcam'inden çekebilirdim. Bilmiyorum, o zaman da çok laubali durabilirdi. Gerçi niye, niye buna bu kadar takıldım bilmiyorum. Devam ediyoruz. Ee, ünlü aktörler. <laughs> Evet, ikinci ünlü aktör de Hollywood'dan. Hollywood'dan çok insan gördük. Xavier Woods'dan sonra ben zirveye ulaşmıştım zaten ama Lars Sullivan döndü. Ee, o da biliyorsunuz çok ünlü bir aktördür. Ee, öyle, öyle yani daha güzel yanlarıyla da biliriz Lars Sullivan'ı. Sevmiyordum zaten ben kendini. Kötü haberleri çıkmadan önce hani Lars Sullivan'ı sevmiyordum. Kötü haberler çıktı. Hiçbir şey değişmedi çünkü zaten sevmiyordum dediğim gibi. Bugün geri döndü. Hiçbir şey değişmedi çünkü neden? Zaten sevmiyordum kendisini. Sanırım tag team maçında geri döndü, herkes alt etti. Başlangıç müziği aynı müziğiydi, yani eski müziğiydi. Aa, dın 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 dın. O müzik var ya. O bir anda değişti abi. Yani herkesi dövdü, patakladı. Poz verirken hani kazandım, kazandım derken işte herkesi patakladım pozu verirken müziği çaldı ama yeni bir şarkıydı sanırım. Yepyeni bir şarkıydı ve Keith Lee'den herhalde kopya çekmiş. Çünkü Keith Lee kadar jenerikti şarkısı. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Siz fark ettiniz mi onu? Eğer ettiyseniz bana yorumlarda altta belirtin. <laughs> <laughs> Aldığım notlardan biri, ha tabii Lars Sullivan sakallı. Onu not almışım bir de. Ee, Rey Gucci Mask diye not almışım. Rey Mysterio ailesi, Mysterio ailesi daha çok abi. Böyle çok dramatik falan şeyler yapıyorlar da hani ben üzülemiyorum onlara. Çünkü neden? E, relateleyemiyorum yani böyle hani Rey Mysterio'nun karısı üzülüyor falan. <laughs> Üzülüyorum şu Gucci gömleğimi, gözyaşlarımı sileyim. Ha şurada üç yüz bin dolarım kalmış şununla göre. Hani olmuyor abi. Hani sana sempati beslememi bekliyorsan hani Gucci ile falan gezinemezsin ortalıkta. Yani biraz <laughs> o yüzden garip geliyor bana açıkça söylemek gerekirse. Ee, ha genel olarak şovda ve W W E'de bence şu an benim izlediğim bütün her şeye baktığımda en iyi Pyro W W E'de. Yani Pyro dedirtiyor kendine. Gerçekten en iyi Pyro W W E'de. Buna da Sasha Banks Bayley maçında söylemişim. Ee, sanırım Bayley'nin girişinde Pyro olmuştu. Mesela Matt Riddle'ın girişinde Pyro olmuştu. Çok güzeller abi. Yani böyle eski Pyro'ları andırıyorlar. Bu da beni mutlu ediyor. A E W pi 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 falan falan ezik ezik sesler falan çıkaran pyrolar vardı. W W E pat diye böyle hani pyro olduğunu hissediyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ee, onun dışında ne demişim? Tag Team Championship maçı. Ha, bu maç fazla iyi değildi ama Kofi çok güzel bir D D T yaptı burada. Ve zaten maçın olayı da iyi olması değildi. Hikayeyi ilerletme, ilerletmesiydi. Ne oldu abi? Kofi Kingston, Xaiver Woods, e, Woods işte elbow drop finish'ini yaptı. Kazandılar maçı ve e, New Day seviniyor falan filan. Big E geldi seviniyor. Ve bunun sonunda ne oluyor abi? Draft'in son rounduna geliyoruz. E, bir saniyeciğime. Bu draft'in son roundunda da bakıyoruz hemen işte Jey Uso, Dominic Rey Mysterio falan filan. E, Mendil, Miz and Morrison. Bunların hepsini sayarım gerçi, dur. Okey. Hepsini bir sayalım şimdi. Raw'da arkadaşlar Drew McIntyre, Asuka, Hurt Business, A J Styles, Naomi, Nia Jax, Shayna, e, Ricochet, Mendil, Mandy Rose, Miz and Morrison, Dana Brooke, Angel Garza. Bir tanesini saymadım, ona da geleceğim tabii ki de. Ee, SmackDown'da ise Roman Reigns, Seth Rollins, Sasha Banks, Bianca Belair, <laughs> işte cringe yazmışım onu da. Ee, Jey Uso, Dominic Rey ve Otis Malafatovic. Ee, Otis Tozovic. Ee, saymadığım SmackDown'da Raw'da da bir tane draft pick var. Ee, o da Raw'a arkadaşlar Kofi Kingston ve Xaiver Woods gidiyor. Yeni tag team şampiyonları gidiyor. Umarım tag team şampiyonluklarında bu arada madem SmackDown tag team şampiyonları Raw'a gidiyor, Raw'ınkini de alsınlar. Ve birleşsin şampiyonluklar, azalsın yani. W W E'de o kadar fazla gereksiz şampiyonluk var ki çünkü. Hmm. Öyle güzel olur. Big E ise Raw'a gitmiyor. SmackDown'da tek başına kalıyor. Kesinlikle artık yüzde yüz o singles run'ına girecek. Güzel bir andı. Beğendim. Dediğim gibi daha güzel bir şekilde yazılabilirdi. Ee, Ama hani sonunda <laughs> dedim yani altı, altı yıl bekledik. Sürekli olmasını istediğim bir dönem vardı. Olmayınca pes etmiştim. Şimdi olması dediğim gibi güzel bir andı. Beklemiyordum. Hoştu yani. Genel olarak beğendim. Zaten Clash of Champions'ı da beğenmiştim. Tabii sadece, e, düzgün olarak ilk ve son maçını izlemiştim onun da. E, bu şovda genel olarak fazla sıkılmadım ben. E, bunun sebebi de işte dediğim gibi fazla W W E genel olarak pardon genel olarak fazla güreş izlemememden dolayıdır diye tahmin ediyorum. Eh, <laughs> ağlamayacağım. Çok duygulandım. <laughs> New Day ayrıldı lan. Yok, bunun olmasını istiyordum zaten. Bakalım işler çok ilginçleşecek şimdi. Big E alıp yürüyebilecek mi tek başına? Xavier Woods'a ne olacak? Kofi Kingston yine. E, onun hani sonsuza dek mid-carder olma şansı var Kofi Kingston. Xaiver Woods peki? New Day'den önce W W E'den ayrılabilirdi gayet. Hani Santino Marella tadındaydı. Damien Sandow tadındaydı Xavier Woods'da. Hani belki de New Day olmasaydı çoktan atılmıştı. Hani bazen temizlik yapıyorlar ya her sene, bazen değil her sene yapıyorlar. O temizlikte bence çoktan atılmıştı. Ee, bilmiyorum. Genel olarak ama ben şovu beğendim. Hani ortalamanın üzerinde eğlenceli, güzel anlar gördük, güzel maçlar gördük. Ee, diyorum, şovun bittiğini varsayıyorum. Çünkü o, o an olduğunda, New Day ayrıldığında yine şovun bittiğini varsaymıştım ben. Halbuki şov bitmedi. Bir tane daha segment vardı. İşte o da üç saatin pisliği abi. Ay ay dedim yani şov gerçekten burada bitirmiyor musunuz? Ee, o yüzden hızlı hızlı izledim işte ne oluyor falan filan diye. Kevin Owens'la Fiend maç yaptı. Fena bir maç değildi. Biraz geçe geçe izledim de sonlara doğru hoştu işte. Fiend asla mesela şey yapmadı yani, hasar almadı falan filan. Aldı Kevin Owens'ı tuş etti falan filan. Ondan sonra da son aldığım not da arkadaşlar, hemen okuyayım size son aldığım notu. Hatta, e, okumayayım, size göstereyim. E, son aldığım notta size galiba ters gözüküyor da Alexa ve Fiend, oradaki ne işte and Alexa ve Fiend S iki Ş soru işareti diyerek bitirtti bana. Hep kendime bakıyorum aslında. Kameraya bakmam lazım. Size bakmam lazım. Neyse, saat bir oldu benim şu an dersim var. Dolayısıyla hoca <laughs> yok yazmadan gitmem gerekiyor. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Katıl butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz bu şov hakkında? Güzel miydi? İyi miydi? Draft hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana bunların hepsini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. KeroWrestling'in bir dahaki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.